Sen de. Çok ediyorum.
Evet beyler, bugün iki tane 25 oranı getirdik. Süper oldu. Bir tane daha Liberich de gelseydi daha da güzel olacaktı. Ama Liberich ne hikmetse birden bir oldu. İki tane 25'i bulduk. Bugün sistem 2'yi getirdik. Burada da sadece bile bile lades yaptık. Villarreal'e vereceğimize Zürich'e verdik. Sağ ol kardeşim. Burada da 4'ü getirdik. <laughs> Furkan yine geldin mi kardeşim? Aynen öyle. Ama Liberich bugün benim bankomdu. Gelir diye düşündüm ama gelmedi. Gelseydi mükemmeldi. Yani bu nedir? Bu 500 milyarın sinyalidir. Hastane ilk yarı 2 bitti kardeşim. 500 milyarın sinyalidir bu. <laughs> Ben gruptayım kardeşim, Furkan kardeşim. 625 oran toplam. Sağ olasın. Burası da aynı şekilde. Burada vermiyorum. Sadece WhatsApp grubunda veriyorum. Aynen iki tane 25 oran. Mükemmel bir orandı. 2'den 1. Yani biliyorsunuz millet bir tanesini zor bulurken ben ikisini birden getirdim ama üçüncüyü denk getiremedik. Meslek sırrı söylemeyeyim ben ona püf noktasını. Ben anlıyorum Furkan kardeşim. Sen bizim grubumuzun gülüsün. O yüzden sorun yok. Ben anlıyorum, dert etme. Ama bugün sen oynamadın Furkan. Niye yaptın böyle? Bugün sen oynamadın Furkan. Oynasaydın süper olacaktı bugün Furkan oynasaydın. WhatsApp'tan mesaj yazıyorsunuz kardeşim. Ben oradan sadece giriş ücret alıyorum 50 TL ondan sonra. Evet Furkan, ben seni bugün oynar diye düşündüm ama dün de söyledim hatta özellikle sana. Aynen WhatsApp'tan bilgi veriyoruz kardeşim. Sadece giriş ücreti alıyorum 50 TL. Aylık ödemesi yoktur. İstediğin kadar kalabiliyorsun. Evet, içindeki iddia sevgisine doğru.
Yarına da güzel maçlarımız var. Dün de söyledim. Sistem 25 değil bu. 25 oran gelen. 1'den 2, 2'den 1'ler geldi. Toplam 625 oran geldi. Sağ ol kardeşim. Güle güle harcayalım hep beraber. Hesaba yatırıyorsunuz 50 TL. Ben oradan gruba aktarıyorum size. WhatsApp grubumuzda paylaşıyoruz maçları. Yarın 12'de grubumdaki arkadaşlar Furkan yine maçları sallayacağız. Evet, sallama maçlar tutmuş değil mi kardeşim? Katılıyorum sana. Pekala sen niye tutturamıyorsun? WhatsApp'tan yazın, ben oradan bilgilendiriyorum. Herkese bol şans.